Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sevgili ikizler sizler için neler söyleyecek. Evet. Bir tembellik var ruhunda. Dinlenmek arzusu var. Yorulduğunu hissediyorsun. Enerjin düşmüş. Bu haftaya biraz böyle aman yatsam uyusam, hiçbir şey yapmasam, kimseyle muhatap olmasam moduyla başlamış olabilirsin sevgili ikizler. Parasal konulara ağırlık vereceksin. Belki bir niyetin var, belki bir adam var ya da sadaka vereceksin bir işinin olması için. Kafa karışıklığı yaşayanlarınız var. Aşırı derecede duygusal iniş çıkışlar içindesin. Kararsızlık yaşıyorsun ve duygularını karşındaki insana söylemekten korkuyor musun? Çekiniyor musun? Ama kaybediyorsun. Dikkat et derim sevgili ikizler. İçinde yalkınlar, içinde volkanlar patlıyor. Çok duygusal, çok üzgün ama bir gurur ve onur meselesi yaptığın bir işten dolayı kendini kapatmışsın. Yaptığın hangi iş ise bu işinde başarıların olacak. Takdir göreceksin. Uzun zamandır uğraştığın bir proje olabilir. Uzun zamandır yapmaya çalıştığın zorlu bir işin olabilir. Takdirini göreceksin ve büyük bir ihtimalle de daha önceden planlıyorsun, planladın. Kendi kapını açıp gireceğin bir iş yeri sahibi olabilirsin. Hakkın olanı alma zamanı, senden alınanların sana geri gelme zamanı sevgili ikizler burçları. Ailede genç bir erkek varsa veya sizlerden biriyseniz bir e, yol yapma durumu söz konusu. Belki şehir değiştirme, belki yurt dışına gitme durumu söz konusu. Askerlik, polislik sınavlarına girme e, gibi de bazı durumlar söz konusu olabilir. Adaletin kılıcının kalkacağı bir hafta olacak. Size yapılan haksızlıkların o gün yüzüne çıkacağı, sizin yaptığınız haksızlıkların gün yüzüne çıkacağı ve keskin bir yüzleşmenin olacağı bir hafta diyorum sevgili ikizler. Çalıştın, çabaladın, didindin, uğraştın, sabrının karşılığını alıyorsun. Aşk hayatınla ilgili karmaşayı da bu hafta itibariyle çözüme kavuşturacaksın. Artık ne istiyorsun, ne yapmak istiyorsun, bunlar gündeme gelecek. Mide ağrıları, akciğerlerle ilgili problemler gündeme gelebilir. Rabbim şifa versin. Ee, erkekler prostat problemi yaşıyor olabilirsiniz. Ani bir rahatsızlıkta bir ameliyata girme durumunuz söz konusu olabilir. Sevgili ikizler bayanları, rahim içi hastalıklar ve göğüste kitle durumunuz söz konusuysa lütfen bir hekime gözükün derim. Evet, ev değiştirebilir, evinle ilgili bir değişiklik yapabilirsin.
Bir yerden beklediğin e, bir para varsa, bu tazminatın olabilir, maaşın olabilir ya da bir mal paylaşımından gelen bir para, işte bu hafta sonuna doğru da bununla ilgili güzel gelişmeler olacak. İyi bir dinlenme ihtiyacı içinde olanlarınız var. Ama bugünlerde özellikle ikizler beyleri stresli bir durumdasınız. Agresif olmuşsunuz. Neden acaba, kendinize bir sorun bakalım. Ben ne yaptım ya da niye böyle her şey üstüme geliyor diye düşünebilirsiniz. Hamilelikler, çocuklarla ilgili problemler, evlat edinme, evlat alma gibi durumlar söz konusu olabilir. Asanı çekiyorsun eline, başarın var, büyük bir haberin var ama karamsarlık var. Gündüz yoğunsun, koşturuyorsun diyelim, çalışıyorsun ama akşam gece dört duvarın arasına girdiğin zaman, kendinle baş başa kaldığın zaman da aşırı derecede bir duygusallık içine giriyorsun gibi. Yorgunsun, hedefine varmak için biraz daha mücadele etmen gerekir ama önce enerjini yoğunlaştır. Kendine e, dikkat et, kendinle barış ki her şey güzel olsun. Bu hafta senin arkandan seni hançerlemeye çalışanlar, sana dost görünüp sana ihanet edenler, senin adını kullanarak karşı tarafa senmiş gibi, senmişsin gibi kendini lanse edenler, bunlar ortaya çıkacak. Belki delireceksin, neden böyle bir şey yaptı diye, ama sonu ne olursa olsun haftan güzel geçecek. Evet, ne istiyorsun? Aşık olmak, evlenmek istiyorsun. Gelen fırsatları değerlendir. İyi bir iş istiyorsun. Bununla ilgili görüşmelerin var. Belki bir teklif her şeyden uzaklaştığını hissettiğin anda gelecek. Evlat sahibi olmak istiyorsun. Çalıştın, çabaladın, olmadı. Allah verir, unutma bunu. Baktın olmuyor, evlat sahibi, koruyucu bir aile olabilirsin. Valla kedi, köpek sahiplenin, onlar da bir evlat. Gerçekten bir evlat. Hem de insan yavrusundan daha sadıklar. Bu lafımı da ters anlamayın şimdi, bazıları öyle yaparlar. Başarıların var, güzel e, haberlerin var, emeğinin karşılığını alacağın durumların var. E, birazcık dediğim gibi mide ve öksürük, akciğerlerle ilgili problemler yaşayabilirsiniz sevgili ikizler. Bugünlerde bir alım satım işiniz varsa biraz temkinli olun. Eylül'ü bekleyin derim. Hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, Ayşe abla Facebook adresim. Bana ulaşmak istiyorsanız Türkiye'deki kardeşlerim, malum Instagram'da problem var. Yine Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan ulaşabilir. Özel e, bakım için bilgi sahibi olabilirsiniz. Instagram'dan ulaşamıyorum diyorsanız da Ayşe Abla Facebook adresinden bana mesaj atabilir, bilgi alabilirsiniz. Güzelliklerle dolu, mutlu, huzurlu, bereketli bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Lütfen hayvanlarımızı unutmayalım. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onların mamasını, suyunu vermekten kaçınmayalım. Allah'a emanet olun diyorum. Sizleri seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.